Herkese selam tarot sevenler ve benim sayfamı sevenler. Bugünkü konumuz şu. Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Size ne söylemek isterdi fakat söylemiyor. Üç tane seçeneğimiz olacak. Bu bir. Bu iki. Şu da üç. Aklınızdaki insana odaklanın. Onunla geçirdiğiniz güzel anıları hatırlayın ve ardından çok düşünmeden bir deste seçin. Seçtiğiniz desteği dinlerken hiçbir şekilde uyumlanamıyorsanız o zaman başka bir desteği seçmeyi deneyin. Eğer hiçbirisi size uymazsa demek ki bugün sizin desteniz yokmuş burada. Destelerin numarasını ben yorumlarda bırakacağım. Sabitlenmiş bir şekilde. Evet, bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Seçtiğinizi düşünüyorum ben. Birinciyle başlıyorum. Bakalım aklınızdaki insan sessiz ama sessiz olmasaydı size ne söylerdi? Wow. Burada şöyle bir hikaye olmuş olabilir. Siz bu insanla gerçekten ilişkinizi bitirmiş olabilirsiniz. Ve herkes kendi hayatlarına, kendi hayatına dönmüş olabilir. Size ne söylemek isterdi biliyor musunuz aklınızdaki kişi? Şu anda bir seçim aşamasında olduğunu, bir karar aşamasında olduğunu, hayatını dengeye sokmaya çalıştığını sizinle ayrıldıktan sonra. Peki başka ne söylemek isterdi? Sizi unutamadığını. Bakın burada ana arkanadan iki tane kart var. Bir denge, iki aşıklar. Bu zaten bir melek kartıdır. Burada da aynı melek vardır. Şu iki insanın üzerinde duran. Sizin bu insanla aranızda bir bağ var ve siz muhtemelen aynı şekilde onu düşünüyor ve aynı şekilde ondan kopamıyorsunuz. Size şunu söyleyeyim, bu insan sizi rüyasında görüyor olabilir. Fakat bu onu mutlu etmiyor çünkü uyandığında yalnız olduğunu anlıyor, sizin burada olmadığınızı anlıyor. Yani bu insan size neyi söylemek isterdi biliyor musunuz? Gerçekten yalnız olduğunu, acı çektiğini, mutsuz olduğunu, neye karar vermesi gerektiğini bilmediğini, dengesinin bozuk olduğunu.
Bakalım başka ne söylemek isterdi? Bu desteğiyle bakmayacağım. Aklınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Birinci desteği seçenler. Ya burada ne var biliyor musunuz? Ben anladım şimdi. Yanlış tercih yapmış bu kişi. Yanlış bir tercih yapmış. Burada siz birisi yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Belki sizi aldattı, belki size yalan söyledi. Ya da bu birisi annesi olabilir, arkadaşı olabilir. Ya da bu kişi olmak da zorunda değil. Bir olay olmuş olabilir burada ve bu insan yanlış tercih yaptı. Doğru tercih yaptığını düşünürken ve sonrasında da işte bu vaziyette kaldı. Şu an bu insan yalnız, size söyleyeyim. Yalnız, tek başına, belki ağlıyor bile olabilir. Hayır kesinlikle ağlamaz diyorsanız da yani ağlamıyordur ama melankolik bir havadadır yani. Aklınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Birinci desteği seçenler. Wow. Tam da tahmin ettiğim gibi. Sizinle yeni bir şans isterdi bu insan. Sizinle yeniden birlikte olmak için, bir arada olabilmek için bir şans isterdi. Burada da görüyoruz bu insanın hani yas tutuyor şu anda. Hani şey zannediyor, şu anda sizi kazanamaz. Şu anda size gelse bile sizi kazanamaz. Sizi tekrardan elde edemez. Ve burada kendisini görüyoruz. Çok inanılmaz adım atmak isteyen bir insan var burada. Peki, şunu soralım. Seni izleyen kişiye önümüzdeki 2 ay içinde herhangi bir adımda bulunur musun? Seni izleyen kişiye önümüzdeki 2 ay içinde herhangi bir adımda bulunur musun? Ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Önümüzdeki 2 ay içinde ne yazık ki ondan bir adım gelmeyecek. Bu insan şu anda çünkü yolunu şaşırmış durumda, ne istediğini bilmiyor. Bakın size karşı hala duyguları var. Bu konuda yalan söylemeyeceğim. Ama bu insan gerçekten aranızdaki bazı şeylerin bittiğini düşünüyor ve geri döndürülemez şekilde bittiğini, önünü göremiyor yani şu anda. Sizi düşlemeye devam edecek, hayal etmeye devam edecek. Belki burada alkol vesaire içerken, tek başına vakit geçirirken ama önümüzdeki 2 ay içinde maalesef adım yok. Yani şu an için daha adım atmayı düşünmüyor bu kişi. Belki sizden bile bekliyor olabilir ama bakalım.
Evet, sizden adım bekliyor ama burada size kalmış adım atıp atmamak. Sonuçta ne şekilde ayrıldığınızı bilmiyorum. Hangi sebepten ötürü ayrıldığınızı bilmiyorum. Birinci destedeki durum bu şekilde. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Çok mutlu olurum. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Ben ise ikinci desteği seçenlere geçiyorum. Hoş geldiniz ikinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Burada muhtemelen siz bu insanla berabersiniz. Yani bana bir beraberlik gösteriyor burada kartlar. Beraber değilseniz eğer burada kesinlikle ya da kavgalıysanız burada kesinlikle barışmak isteyen bir insan görüyorum ben. Ama şöyle bir genele vurduğum zaman bu insan belki de ilişkinizi resmileştirmek istiyor olabilir. Yani daha ciddi bir boyuta taşımayı istiyor olabilir. Bu insan için siz öncelikle çok önemli bir karaktersiniz. Sizi tartıp ölçüyor. Bütün yönlerinizi, iyi kötü yönlerinizi. Sizinle vakit geçirirken çok mutlu oluyor bu kişi. Yani ona keyif veriyorsunuz, zevk veriyorsunuz. Sizi merak ediyor, sürekli merak ediyor. Dış görünüşünüzü çok beğeniyor, konuşma tarzınızı çok beğeniyor. Peki başka ne söylemek isterdi aklınızdaki kişi? Aranızda mesafe varsa o mesafeyi aşmak <laughs> dedim ben size. Burada kesinlikle bir <laughs> evlilik teklifi geliyor olabilir. Sanki bir şeyleri aşmak istiyor gibi bu insan, anlatabiliyor muyum? Burada sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyen bir insan görüyorum ben. Eğer bu insanla ayrıysanız veya kavgalıysanız bu insan size gelmek istiyor. Bu insan tekrardan sizinle birlikte mutlu olmak istiyor. Mutlu olduğunuz o günlere dönmek istiyor. Eğer zaten birlikteyseniz veya kavgalı veya ayrı vesaire değilseniz bekleyin, bu insan size bir teklifle gelecek ve bu teklif ciddi bir evlilik teklifi olabilir. Onun dışında bakın 3 tane ana arkadan kart düştü. Siz bu insan için inanılmaz büyük bir rol oynuyorsunuz. Tamam. Başka ne söylemek isterdi? Ha, şunu da inkar etmeyeceğim. Biraz burada dominant, belki biraz hatta despot bir kişilik var. Yönetmeyi seven, kendi sözünün geçerli olmasını seven, böyle değişik bir karakter. Ama sanki haklı olarak yapıyor ne yapıyorsa.
Peki, size başka ne söylemek isterdi aklınızdaki kişi, ikinci desteği seçenler? Of. Ne yaptınız siz bu insana ya? Ben anladım şimdi buradaki olayı. Ay, ayrısınız veya ayrıysanız veya kavgalıysanız ya burada şöyle bir problem olmuş. Siz bu kadar tutkuluyken, bu kadar ateşliyken, bu kadar neşe kaynağı iken birden buzlar kraliçesine dönmüşsünüz ve bir şeyler olmamış, bir şeyler yürümemiş, anlatabiliyor muyum? Bir şeyler konusunda sizi tatmin edememiş bu insan. Ve siz memnuniyetsizliğinizi dile getirdiğinizde onun için değnek kraliçesinden kılıç kraliçesine döndünüz. Yani çok sıcak ve tutkulu bir kadından soğuk, keskin, hatta belki korkulası bir kadına dönüştünüz. Muhtemelen aranızdaki mesafe şu anda bu yüzden. Hiç fark etmez birlikte ya da ayrı olmanız ya da tartışmış olmanız. Ha, bu insan aranızdaki mesafeyi aşmak istiyor. Belki de ondan gerçekten ciddiyet istediniz, ciddi bir adım istediniz. Ve ilk başta kaçtı, ilk başta istemedi, ilk başta işte uzaklaştı ama şu anda bu insan size geri gelmek istiyor. Onu net olarak görüyorum. Sizin bu insanla birlikte bir geleceğiniz olabilir. Gerçekten olabilir. Yıldız kartı tarotun ana arkanadan bir kartıdır. Ve bize umudu verir. Yani ihtimali verir, olasılığı verir. Mutlu bir gelecek yaşayabilirsiniz bu insanla. Yani sizi gerçekten çok mutlu edecek bir haber bekliyor bu insanla alakalı. Net bir şekilde. Çünkü burada kutlama var, burada yıldız var, araba var, aziz var. Evlenme teklifi alanlar bu açılımdan sonra bekliyorum yorumlarda geri dönüşlerinizi. Oldu ya da olmadı diye. Evet. <clears throat> Mutlu edecek haberler alacaksınız siz bu insandan. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. İkinci desteği seçenler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Ben ise üçüncü desteği seçen arkadaşlarıma geçiyorum. Hoş geldiniz üçüncü desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Wow, aklınızdaki insan burada size ne söylemek isterdi biliyor musunuz? Birçok şey söylemek isterdi. Söylemek istediği çok şey var. Bu insan netlik kazanmak istiyor.
Kendi kafasını rahatlatmak istiyor. Muhtemelen sizinle alakalı onun için gizli kalmış ya da kapalı kalmış bir olay var. Veya aranızda çözülmemiş bir mesele var. Onu çözmek istiyor. Gerçekten bu insanın amacı sizinle konuşup meseleyi çözmek. Anlamak istiyor sizi. Ne yapmaya çalıştığınızı, şu anda aranızda ne olduğunu ya da neden ayrıldığınızı, neden kavga ettiğinizi açıklık getirmek istiyor bu insan ilişkinize. Başka ne söylemek isterdi size? Aklınızdaki kişi. Buraya da şey gelmiş böyle tam erkek erkek. Uf, yumruğumu masaya vururum ve karım ne derse onu yaparım <laughs> diyen bir erkek. Şaka yapıyorum tabii ki, öyle bir şey değil. İmparatorumuz gerçekten yumruğunu vurur ve <laughs> o ne derse o olur. Yani buradaki imparator biraz sert bir karakter, biraz sert bir erkek. Öyle çok fazla şaka yapmaz, öyle çok fazla gülmez. Ama işte bizi ona çeken şey de budur garip bir şekilde. O duruşu, o karizması. Ciddi bir erkek geldi buraya. Ne söylemek isterdi size? Şimdi gelecek olan kartlara yönelik tamamen gördüğüm görüntüyü size anlatacağım. Aklınızdaki insan size ne söylemek isterdi başka? Ya burada bakın hep kılıçlar geliyor. Kılıç, değnek beşlisi. Bu insan bir meseleyi çözmek istiyor sizinle. Neyi çözmek istiyor bilmiyorum. Ama o her neyse bence olumluya çevirmek istiyor aranızdaki bu olayı. Belki ilişkinize yeni bir şans vermek istiyor olabilir. Neden yeni, yeni bir şans vermek istiyor olabilir diyorum biliyor musunuz? Çünkü imparator böyle bir şeydir. Hani o size şans verir, siz ona şans vermezsiniz. Tabii ki de bu açılımdan sonra belki de fikrinizi değiştirir ve <laughs> onun size şans vermesini bile izin vermezsiniz. Bakalım size ne söylemek isterdi? Karman çorman bir durum var aranızda. Bu durumu çözmek istiyor Sayın İmparator. Evet, bir problem var. Gizli saklı kalmış bir şey. Ulaşamadığımız bir doğru. Belki hesap sormak istiyor size. Size ulaşamıyorsa, erişimi yoksa sizi uzaktan izliyor. Bilmiyorum. Instagram'dan, oradan, buradan, Facebook'tan, Telegram'dan ne var başka sosyal medya işte. Ama bu aranızdaki mesele onun kafasını çok rahatsız ediyor.
İnanılmaz konuşma isteği var bu kişide sizinle. Bakalım başka ne söylemek isterdi. Ama burada çok katı birisini görüyorum ya. Seviyor mu sizi, sevmiyor mu anlamadım açıkçası. Ama imparatorlar duygularını çok iyi gizlerler. Ne söylemek isterdi size? Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Aha. Vallahi Kılıç Kralı, İmparator, o kadar şaşırmıyorum ki. Bakın, eğer bu kişiyle ilişkiniz bittiyse bu ilişki <laughs> burada da imparator var. Şaka gibi görüyorsunuz değil mi? Bu kişi canlandırmak istiyor sizinle ilişkisini. Burada bu insanla ilişki... Şimdi bakın iki tane şey söyleyeceğim. Eğer siz bu insanla birlikteyseniz burada ne yazık ki bu ilişkiyi sonlandırmayı düşünüyor olabilir bu insan. Ama sonlandırmayı düşünüyor diye sonlandıracak diye bir şey yok. Burada siz akıllı olacaksınız ve bu durumu önleyeceksiniz. Fakat burada siz bu insanla ayrıysanız bu insan bir şekilde cesaretini toplayıp, bir şekilde bütün soğukkanlılığını toplayıp sizin yanınıza gelebilir, size adım atabilir ve bu ilişkiyi canlandırmak adına bir şeyler yapabilir, uğraşabilir sizin için. Emin olmak için bir soralım bakalım. Sayın İmparatorumuz ne hissediyor size karşı? Yeni bir şans mı? Değnek dokuzlusu, değnek dokuzlusu. Siz bana öyle geliyor ki, yani bana öyle geliyor ki bu insan sizinle ilişkisinde çok zorlanıyor ya. Ya da zamanında çok zorlandı. Bir şeyi konuşacak bu insan sizinle. Bir konuya açıklık getirecek. Belki neden ayrıldığınızı konuşacaksınız. Veya belki de neden sizden ayrılmak istediğini anlatacak bu insan size. Burada her şey tamamen sizin elinizde. Eğer bu insan sizden, bu insanın sizden gitmek istediğini görüyorsanız veya anlıyorsanız burada uğraşması gereken kişi sizsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Onu da söyleyeyim size. Normalde baskı yapıyorduysanız, normalde her şeye böyle trip atıp kızıyorduysanız ya da böyle histerik bir şekilde bağırıyorduysanız bunları bir kenara bırakıyorsunuz ve Şu olması gerekiyor. Şimdi o bir aslan ya, kükrüyor. Siz onun kükrememesini sağlayacaksınız. Böyle seveceksiniz, böyle tatlı tatlı konuşacaksınız. Böyle şefkatinizi, merhametinizi göstereceksiniz. Anlayışlı kadın olacaksınız. Ve aslandan böyle kedi yapacaksınız. O zaman bu insan belki vazgeçebilir. Yani burada sizin bir kadın olarak olgunluk göstermeniz lazım. Hani sonuçta biz daha zekiyiz. <laughs> Şu anda bunu dinleyen erkekler, tabii ki yorumlarda bunu tartışabiliriz ama yani kadınlar biraz daha olgun, biraz daha zeki bence erkek zihnine, beynine göre daha karmaşık varlıklar olduğumuz için bir aslanı kediye dönüştürebiliriz. Burada size düşen görev de bu. Bu aslanı kediye dönüştürmek ama sevginizle, ama şefkatinizle. Durum bu şekilde. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ben ise gidiyorum ve bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere.